Herkese merhaba. Bakyem Kuluçka, Balıkesir Kuluçka Makineleri kanatlı kafes ve kümes ekipmanlarının yapmış olduğu buzdolapları için hazır aksiyel fan sistemimiz. Saca hazır montelenmiş iki tane cam resistansımız. Büyüklüğüne göre değişiyor. Bu makinede 145 wattlık iki tane cam resistans kullandık. 15 wattlık aksiyel fan motoru, yani 30 watt'a tekabül ediyor. 30'luk bir tane de pervane taktık müşterimizin isteği üzerine. Sitemizde bunların hepsi mevcut. 15'likten 30'luğa kadar hepsi var. Bunun fiyatı 2021 için 400 liraydı. Bu şekilde bütün bağlantılar yapılmış. Fişini takıyoruz ve çalışıyor. Evet. Sistemimiz bu. Bunu alıp direkt buzdolabının tam ortaya monte ediyoruz. Kuluçkaevi.com'un diğer videolarında bunların nasıl monte edilmesi gerektiği falan çok güzel anlatılıyor. Her açıdan komple rüzgarı veriyor. Buradan da rüzgarı alıyor. Teşekkür ederim. Sipariş için www.kuluçkaevi.com internet sitemizi, online satış sitemizi veya 0505 825 23 94 nolu telefonu arayabilirsiniz. Teşekkür ederim.